Osman Gazi'nin rüyası. Ulu Çınar'ın gölgesinde. Gecenin ilerleyen saatleriydi. Sessizliğe sadece ocaktaki meşe kütüğünün çıtırtısı karışıyor. Duvarlarda kızıl gölgeler dans ediyordu. Osman Gazi, Edebalı Hazretlerinin elini öpüp müsaade istedi. Edebalı, derin bir bakışla onu süzdü. Gözlerini kısarak geceyi dinledi. Nedendir bilinmez, tebessümle sabah ola, hayrola dedi. Gelin, bu gece burada kalın oğul. Osman Gazi başını eğdi. Emredersiniz, dedi. Takunyaların hışırtısı avludan yavaş yavaş çekildi. Kandiller söndü. Gecenin sessizliğinde yalnızca rüzgarın ılık sesi ve uzaklardan gelen kurt ulumaları vardı. O gece Osman Gazi, yorgun vücudunu uykunun kollarına bıraktı ve rüyasında bir nur gördü. Edebalı Hazretlerinin göğsünden yükselen bir nur. O nur büyüdü, parladı. Sonra gelip Osman Gazi'yi baştan ayağa sardı. Birden kendi bedeninin koca bir çınara dönüştüğünü gördü. Kökleri kıtaları sarıyor. Dalları göklere uzanıyordu. Yapraklarının altında şehirler doğuyor. Nehirler akıyor. İnsanlar huzur buluyordu. Her daldan bir diyar filizleniyor. Her gölgeden bir millet yükseliyordu. Ve Osman Gazi, o ulu çınarın gövdesinde, çağlar boyu sürecek bir devletin nefesini hissediyordu. Rüyanın heyecanıyla uyandı. Şafak sökmek üzereydi. Avluda dervişlerin takunya sesleri, ibriklerin şıngırtısı yankılanıyordu. Bir yanda su sesi, bir yanda müezzinin yanık ezanı. Osman Gazi hala rüyanın içinde gibiydi. Ebdal Kumral yanına gelip sordu. Hayrola, ne oldu sana? Bir rüya gördüm hocam, dedi Osman Gazi. Garip bir rüya. Öyleyse fırsat bu. Şeyhimize arz eyle. Osman Gazi mahcup bir şekilde Edebalı Hazretlerinin huzuruna çıktı. Rüyasını anlatırken sesi titriyordu. Edebalı Hazretleri başını önüne eğdi. Kısa bir sessizliğin ardından konuştu. Ey oğul! Sana müjdeler olsun, dedi. Göğsümden çıkan o nur, kızımdır. Seni kuşatması, onunla evleneceğine işarettir. Rüyanda gördüğün o ulu çınar ise, senin soyundan yükselecek büyük bir devlettir. Evlatların adaletle hükmedecek, Allah Teala seni ve neslini, insanların İslam'la şereflenmesine vesile kılacaktır. Ebdal Kumral, heyecanla, "Vallahi doğru söylüyorsun," dedi. Bu, Hızır aleyhisselamın bildirdiği müjde olmalı. Ve o gece görülen bir rüya, asırlar boyu bir milletin kaderini yazdı. Göklerde kök salan ulu çınarın gölgesi, o günden bugüne uzandı.